Oh.
Gerçi hala boyaları sipariş etmemiz gerekiyor. Hadi çat bir şey. Aa, işte kargo gelmiş. Kim var orada? Yaşasın. İşte bu. Merhaba. Beni takip edin. Bu taraftan. Hadi gelin. Harika. Çok teşekkür ederim. Mükemmel.
All right, all right,
Evet kızlar, tam da ihtiyacımız olan şeyler. Pekala, hadi yapalım. Hadi başlayalım. Hmm, nasıl çalışıyor? Sakin ol. Buradaki her şeyi deleceğim şimdi. Ağırmış. Aa, kızlar iyi gidiyoruz. Vay canına, bu ne böyle? İşte bu tam tam. Aa, sanırım burası içindir. Tamamdır. İşe yarayacaktır. Böylesi fena değil. Of, başardık arkadaşlar. Evet, süper. İşte birinci kata çıkan merdivenler. Kızlar biz süper inşaatçılarız. Doğru ya, dahası var. Sarı kutu benim için. Yeşil, mavi, kırmızı. Hmm, bir kova boya. Sarı boya. Harika, bunu kullanacağım. Ve benim de fırçam var. <laughs> Pofuduk. Hadi işe koyulalım.
All right, all right.
Buradaki her şeyi sarıya boyamalıyız. <laughs> Çok komik. Gülen surat. Şimdi ciddi bir şekilde. <laughs> İşte bu, her şey çok sarı. Benim en sevdiğim renk.
Oh, yeah?
Hadi kova. Bir saniyede işi bitirelim. Eldivenlerin yardımıyla kirlenmeyeceğiz. Şimdi fırçayla çalışalım. İşte bu. Tüm oda en sevdiğim renge büründü.
Hooray!
Pekala, devam edelim. İşte bu, artık her yer yeşil. Hey kızlar, iyi iş çıkardık. Hmm, bence odayı dekore etmeliyiz.
Oh, yes?
Burada ne varmış? Ne güzel çiçekler. Hepsini alacağım. Ve şimdi onları duvara serpiştireceğim. Vay canına, bu çok güzel. Burada başka ne var? Ha, yastıklar, onlarsız yapamam. Şimdi yumuşak bir köşem var. Ve işte Bay Ördek. Hey! Ona dokunma. Hey, orada ne yapıyorsunuz? Odayı Britney dekore etmiş. Vay be. Ben de böyle istiyordum. İşte benim kutum. Hmm, bakalım burada ne var? L E D ışıklar. Tam ihtiyacım olan şey. Bu harika bir desen. Ve pamuk yünü bulut gibi görünecek. Sprey boyaya boyamam gerekecek. Neredeydi o? İşte burada. Hadi boyayalım.
Harika görünüyor. İşte bu. Vay canına, gerçekten bulutlara benziyor. Bu çok havalı. Eksik olan tek bir şey var. O da koltuk. Ve bende bir tane var. Huggy Wuggy'ye selamlar söyleyin. <laughs> Fotoğraf zamanı. Ne? Odayı mı süsledin?
Oh.
Ben de istiyorum böyle.
Oh no!
Hmm, ne varmış burada? Oh, saat. Harika. İşte buraya. Hmm, ama hayır. Buna ne dersin? Ya da buna? Evet. Ve daha büyük olmalı. Harika dudaklar. Ve işte kirpikler geliyor. Bu çok güzel olacak. Yumuşacık koltuk ve çok rahat olacağım. Şimdi biraz dinlenelim. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir bitki halısı. Bütün duvarı onunla süsleyeceğim. Çok güzel. Ve bu çiçek de odaya çok yakışacak. Aa, o da ne öyle? Aa, şişirmeliyiz. Vay canına, bu çok zordu. Ama şişme koltuk artık hazır. Harika bir şekerleme olacak. İşte bu. Hey kızlar, hadi peluş arkadaşlarımızla tanışalım. Çok tatlılar. Aa, çok tatlısın kaplumbağa. Aa, sana sahip olduğum için çok mutluyum. Hmm, aslında bir fikrim var. Atla şuraya. Hazır mısın? O zaman bas gaza aşkım. Bas gaza. Ve şimdi geri.
Yes!
Hey kuş, bana bak. Bu bir elma. Bence anlamalısın işte, elma. Hadi söyle bakalım. Tamam. Kelebek. Kelebek de. Of, hadi ama. Hı, merhaba balık. Orada nasılsın? Bence bu akvaryumu daha çok seveceksin. İşte bu. Hey, nerede saklanıyorsun?
Awesome!
<laughs> İşte buradasın. Tatlı şey seni. Gördüm. Aa, civcivler çok tatlılar ve çok sevimliler. Size bayılırım. Nasıl bu kadar sevimli olabiliyorsunuz? Hı, tamam. Hadi gidin biraz oynayın. Sizi o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Siz dünyadaki en harika şeylersiniz. Bebeklerim benim.
Nice.
Çok tatlısınız.
İşte arıyorum. Merhaba, siparişim ne durumda? Ha, harika. İşte geliyor. Aha, bu kesinlikle kargocu. Merhaba. İşte buzdolabım. Acele edip onu içeriye götürmeliyim.
What?
Harika oldu. Ama içinde ne var? Aha evet, bir sürü şeker. Mükemmel. Jolie, bunlar senin rengine uyuyor mu? Tabii, tamam. Al bakalım. Keyfine bak. Ben de o zaman KitKat'ımı alayım. Hmm, çok lezzetli olmalı. Ha? Kate? Oh, evet, kırmızı senin rengin biliyorum. Pekala, al bakalım. Bon appetit. Tamam, bitti. İşte bir şey kalmış. Skittles. Tamam, kimse bakmıyor sanki. Çabucak yiyeceğim. Hayır. Selam Tina. Tamam, al şunu. Hmm. Of, hayır. Tamam, al. Burada bir şey kalmadı. Sallasam mı? Ah, bir tanecik şeker. Ama bir tane. Evet, bu çok lezzetli bir şey. Hmm, Kit Kat'a bayıldım. Nefis. Pekala, bütün şekerler buraya gelsin. Harika. Evet. En azından bunu giyeceğim, tamam. Hadi, hadi ama. Evet. Ne? Olamaz. Şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Hmm, tamam, kutu. Burada ne varmış? Aa, bu bir monitör. Ve onunla bir şey var. Aa, konsol. Hey Julie, benimle oynamak ister misin? Harika. Odama gel o zaman. İşte al bakalım, bu senin kumandan. Açıyorum ve şimdi birlikte oynayabiliriz. Hey, ne yapıyorsunuz orada? Ne? Üzgünüm kızlar, sadece iki tane var. Oh, evet, güzel. Benim de bir kutum var. Bir monitör. Ve bir dans matı var. Hey Tina, bak ne var. Güzel değil mi? Tamamdır, aç onu.
Ekranı aç ve başlayalım.
All right, all right, all right.
İşte bu. Hadi onu takip et. Sanırım bunda oldukça iyi olmaya başladık. Bu oyunu daha önce oynadın mı? Hadi göster bakalım. Eğleniyor gibiler. Hey kızlar, size katılabilir miyiz? Hmm, yer değiştirmeye ne dersiniz? Yaşasın. Tamamdır o zaman. Hadi bakalım. Evet, uzun zamandır dans etmek istiyordum. Hadi Jolie. Ah evet Tina, harika gidiyorsun. Şimdi hepsini yenelim. Zıpla. İkimiz dans etmek için doğmuşuz kızım. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Suzanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hello. Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana.
Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Jolie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın.